Letgo'da telefon numarası ekleme veya değiştirme. Letgo telefon numarası nasıl değiştirilir? Size anlatacağım adımları sırasıyla uygulayınız. İlk olarak uygulamayı açmış olmalısınız. Sonrasında ayarlar kısmına gelin. Devamında ise tek tuşla ara butonundan telefon numaranızı Letgo içerisinde değiştirebilir veya yeni bir numara ekleme işlemi yapabilirsiniz. Ayar direkt telefon numaramı değiştir ismi ile de gözüküyor olabilir. Bu videoda Letgo'da telefon numarası ekleme veya değiştirme işlemleri nasıl yapılır? Bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.